Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Beni soracak olursanız sağlığınıza duacıyım arkadaşlar. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa, ay Rabbimden başka kimse bilmez ama burada yaptığım tek şey, dur videoyu sonuna kadar izlediğinizde merak ettiğiniz, aklından geçirdiğiniz tüm sorulara yönelik aşk, eş, sağlık, ex partner, aklındaki kişi zamansız zamana karşı niyetlidir. Sizlerden ricam lütfen burada e, size uyanları alın, uymayanları da kabul etmeden evrene gönderin gitsin. Kanala abone olmayı, beğeni atmayı, desteklemeyi, alma verme dengesini sağlamak adına unutmayın lütfen. İnşallah e, buradaki hedefimiz büyümek ve daha da büyüdükçe kocaman bir aile olmak e, ve yakın zaman enerjisinde de e, siz değerli izleyenlerim bir tane de kurşun videomuz gelecek. Kurşun falı videomuz gelecek. Onu da ilerleyen zamanlarda sizlere haber edeceğim. Şimdi değerli izleyenlerim, altı gün öncesinden yaşadığınız bir sıkıntı var. Bununla alakalı yarın güzel bir gelişme olacak. Ee, ilk böyle e, öngörüm, hissiyatım, yorumlamam şu. Burada bir e, böyle bir adaletsizlik var. Bu adaletsizliğin e, adaletsizliğe karşı bir kişi düşünüyor. Bu falı dinleyen izleyenim özellikle böyle bir oturuyor, düşünüyor. Ee, ve burada bir hak yenilme olabilir, bir konu var. Yani bu konu neyse sürekli böyle bir ertelenmiş bir mahkeme büyük bir ihtimal. Çünkü böyle ben öngör, öngörüdeyim. Çünkü böyle e, hayatında bazı şeyler erteleniyor da olabilir. Buradaki süreç hedefininle alakalı, hayalinle alakalı tam böyle Allah'ım oldu dediğin sürece geliyorsun. Hep bir erteleniyor. Bu bir mahkeme, bu bir e, toprak olabilir, hak olabilir, miras olabilir, iş mahkemesi olabilir. Bu senin böyle içsel bir mahkemen de olabilir ama hayatında sürekli bir şeyler erteleniyor. Böyle bir önüne, e, önünde duruyor olaylar ama böyle bir kadersel olarak da yüzün gözün bir türlü gülemiyor. Bir umutsuzluk, bir kaygı enerjisine kapıldığını hissediyorum değerli izleyenim. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki e, biraz böyle kaygılarını, endişelerini bu aralar çok fazlasıyla çalıştırıyorsun. E, bununla alakalı olarak da biraz böyle aslında sessizde kalman, fevri olmasan e, hayırlı bir süreç başlamış. Şöyle bir e, yolculuğun olmuş e, ve bu yolla bağlantılı olarak da E, bir kişiyle bir yolculuğun sonunda bir görüşme yapmışsınız. Bunu da belirtmek istiyorum. Yani böyle bir on üç gün önce olabilir, on üçleri olabilir, saat on üç olabilir ama bu yolculukla alakalı değerli izleyenim bir görüşmen olmuş. Şifa enerjisi geliyor. Haneniz şifalanmaya başlıyor ve burada sabrettiğiniz, sıkıntı yaşadığınız, burada dertlendiğiniz, kafanıza sık takılan soru işareti olan konu, durum her neyse yoluna girdiğini görecek olduğunuzu ve sabrınızın da bir ödülünü alacak olduğunuzu gösteriyor. Bir küs, bir barışık, ilişkinizde bir tıkanıklık ve burada bu tıkanıklıkla beraber bir hırçınlık enerjisi sezinliyorum. Kaldığınız, buradaki arafta kaldığınız durumlarla beraberinde bir de böyle bir üçüncü şahısların arasında kalmış olduğunuzu gösteriyor bana yıldızname. Yani bu üçüncü şahıslar anne, abla, yenge, görümce e, vesaire böyle ilişkinize hükmetmeye çalışan, ilişkinize karışmaya çalışan, aslında karışmamış da karışıyormuş gibi e, burada karışıyor. Burada böyle uzaktan izliyor, müdahale etmiyormuş gibi varla yok arasında çok sinsi e, ve burada gerçekten e, kendi yüzünü belli etmeyen bir karakterden bahsediyoruz. İlişkinize, yuvanıza hükmetmeye çalışan bir kişi ve siz iyileşmeye başladıkça bu kişi uzaktan e, tamamen haneye konut vermeye çalışıyor. Eşiniz ya da bu aile büyüğünüz bu kişiyle bağlantılı olarak onun önüne duracak. Şimdi burada böyle bir iyileşmeye, güzele doğru gideceksin. Son böyle üç ve beş vadedir çektiğiniz çilenin artık böyle bir ödülü Rabbimin izniyle sonunda sizin de yüzünüzü güldürecek güzellikleri müjdeliyor bizlere. Ve çok doğru kararlar vereceksiniz, doğru adımlar atacaksınız. Aklınızdaki planladığınız, düşündüğünüz iş, kariyer hayatınız olabilir, ilişki olabilir. Neyi düşünüyorsanız, neyi planlıyorsanız, hangi konuyla bağlantılı hayal kuruyorsunuz, istiyorsunuz. Çok iddialı ve netsiniz. Bununla alakalı bir göz aydınlığı yaşanacak diyor. Alma verme zamanı artık sizin için burada çok güzel işleyecek diyor. Yalnız olanlar ise güzel bir süreç, özellikle güzel bir süreç diyor. Evlilik yolunda ilerleyeceğinizi gösteriyor ve burada evlilik yoluyla bağlantılı hayatında sıkıntı olan maddi ve manevi probleme uğrayan izleyenim de iyileşmeler başlayacak diyor. Para bekleyenlere paraları e, buradan e, müjdeli haberleri müjdeliyor bizlere e, ve bununla e, inşallah gelecek diyor. Tez vakitte e, bir anda yüzünüzü güldürecek haberler var. E, doğru ilişki, doğru bir kişi hayatınıza gelecek. Yalnız olanlar, ayrılmış olanlar e, sizi enerjisiyle cezbedecek bir kişi geliyor hayatınıza değerli izleyenlerim ve İki kişi arasında kalmış bir enerji var. Biri geliyor hayatınıza e, ve bu çok da akıllı, çok da sempatik, çok da verimli, kendinden emin ve bu kişiyi tanıdıkça, tanıştıkça, konuştukça çok benzer ortak yanlarınızın olduğunu fark edeceksiniz ve izin de vereceksiniz aslında. Eee, çalışma veya özel hayatınızda olan konularla bağlantılı günlük rutinlerinizde e, hayli yoğun, e, tempolu bir süreçtesiniz. Bu süreç sizi yıpratsa da diyor, yorsa da diyor, bu dönemlerde enerjinizin yükseltmeniz de gerekiyor diyor. Çünkü sizin enerjinizin tüketen, e, sizi aşağıya çekmeye çalışanlar, yoranlar, olumsuz yönde etkileyen, ayağınıza özellikle çelme takmaya çalışanların da var olduğu, değerli izleyenlerim. Burada böyle bir bir kişiyle bağlantılı olarak da ayrı bir dikkat edin. Bu sizin iş çevrenizde ya da yakın çevrenizde olan bir karakter ayağınıza çelme takmaya çalışıyor. Bunun siz etkisi altına gerçekten girebilirsiniz ama bir etki altında kalabilirsiniz. Bu kadar kötülük, bu kadar sıkıntı, bu kadar sorun e, ve bu kişiye karşı enerjinizden kaynaklı sanki böyle bir yenilgiye uğrayacak korkusu olabilir ama bir evham, bir panik gelebilir, bir kaygılanabilirsiniz. Rekabetçinizi alt edeceksiniz. Sakin olun. Haklıyken de kendinizi haksız duruma düşürmeyin. Sadece bunlar enerjinizi düşürüyor. Bunlara karşı kulaklarınızı tıkamanız gerekiyor. Sizin buradan yiyeceğiniz ekmek, kazanacağınız ve ödemeniz gereken borçlarınız var. Bu kapı, iş kapısı özellikle sizin için devam edecek diyor. Sadece böyle biraz sessizde kalmanız, bu rekabetçiyi görmezden gelmeniz gerekiyor. Bunları yapmazsanız sadece sizi dibe çeker ve daha da fazla yorar diyor. Burada gerçekten çok fazlasıyla burada düşüş yaşamışsınız ve artık bir düşüş yaşamayacak olduğunuzu, aldığınız ve vereceğiniz bazı kararların arkasında duracağınız yepyeni bir süreç var. Özellikle e, Eylül sizin için çok güçlü, çok verimli, çok atik seyahatler, burada iletişimler, e, burada küslerin barışacağı aktif bir süreç başlıyor. E, Eylül özellikle hissediyorum ben. Hayatınızda kendinizle alakalı bu dönem her şeyi ertelemenizle alakalı bir uyarı var. E, çok erteliyorsunuz. Bazı şeyleri çok askıya almışsınız. Özellikle ev konusu, iş konusu, sağlığınızla alakalı sevdiklerinizle bir ihmalkarsızlık var. İhmal etmişsiniz. Ama e, sağlığınızı da çok arka plana atmışsınız. Biraz uyarılar var diyor. Biraz kendinize önem verin ve e, ertelediğiniz her neyse daha fazla ertelemeyin. Çünkü e, gerçekten burada sıkıntılar çözülür, e, dertler yavaş yavaş ortadan kalkar. Arada hane içerisinde soğukluk varsa, hane içerisinde muhabbetin azalması var ise de E, bunlar da yoluna girer. Ama bu sefer sen ertelediğin sağlığın, ertelediğin bazı konular e, bu sana sıkıntı verebilir diyor. Yoluna girmeyenler yoluna girecek ama ilk önce sen diyor, sağlığın diyor. Bunu da uyarı olarak vermiş sizlere. Ee, şunu da belirtmek istiyorum değerli izleyenlerim. Bir e, yani burada bir e, sağlıkla alakalı dikkatli olun, ertelemeyin. E, çünkü her haliyle e, burada artık e, bu sıkıntılar çözülecek, selamet yaşanacak. Ama sen sağlık söz konusu ve sonunda yalnız kalıp üzülen sen olabilirsin diyor. Bu korkutma değil ama sağlıkla alakalı ciddi bir uyarıcı var. Bunu da belirteyim. Size geçmiş dönemlerde aşırı bir sıkıntı veren, yani sizin kaderinizi, nasibinizi e, bağlayan, oynayan bazı kişiler olmuş olduğunu gösteriyor. Özellikle burada e, değerli izleyenlerim, e, alırken böyle bir e, yani bu sizsiniz değerli izleyenlerim, siz olabilirsiniz ve yani çok net bir şekilde gözüküyor. Baktığımda yaklaşık olarak üç vadedir, üç gün, üç hafta, iki bin yirmi üç bu dönemlere dayalı olabilir. Büyü enerjisi ve öyle bir şeyler yaşanmış ki sizi mutsuzlaştırmış, yorgunlaştırmış, kopartmış, sizi bölmeye de çalışmışlar. Çok fazla da yorgunsunuz. Bu yorgunluktan başınızı kaldıramıyorsunuz, halsizsiniz. Ve burada bir kısmetsizlik de yaşanmış. Bu verdiğim süreçler, üçlü bir süreçleri hatırlayın. Bir anda çekip gitmek, öyle bir karar enerjisi içerisine dönem dönem giriyorsun. Ama şifalanma yoluna da girmek istiyorsun. Ama sanki içinde bir his seni maneviyattan uzaklaştırıyor. Bu his böyle bir şeytanın oyunu. Lütfen ismini bırak, gıyabında okuyalım. Bizler de dua edelim ama ciddi bir sıkıntı var diyor. Kötü bir enerji yüklenmiş. Özellikle bu yüklemeyi yapan e, isminde E, M, N, Ş, B, İ ve e, burada yansıyan A'lar var. Bir bayan enerjisi, orta yaşlarda bir bayan. Yani sizden yaşça büyük, orta yaşlarda bir bayan. Belki annenize sizlere sirayet etmiş bir enerji de olabilir. Ama yaşam alanınızı şu an etkiliyor diyor bize yıldızname. Burada bazı bölüşmeler var. E, bu birer bölüşmeler miras, para, ailevi e, bir şeyler görüşülecek, konuşulacak. Bazı etekteki taşlar dökülecek diyor.
Ama bu konuşma sizin hayrınıza olacak. Biraz hararetli, biraz tartışmalı bir konuşma ama birkaç kişinin yüzünde bu konuşmada görmüş olacaksın diyor. E, burada e, bu size kötü enerji yapmaya çalışan da e, böyle kapalı bir kadın. Bu gerçekten kısa saçlı, e, kumral tenlerde bir kadın diyor. Eskiye dayalı olduğunu gösteriyor bizlere. Burada yansıyan özellikle birçok enerji var. Elimizden geldikçe okumalar yapıyor, tedbirler alıyorsunuz ama sanki böyle askıda kalmış olduğunda bana e, bir gö- gösteriyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şimdi baktığım zaman bir yol, e, ama bu yol böyle bir deniz aşırı bir yol. E, aslında bu yolu iş için gidiyorsunuz. Gittiğiniz yerde bu işi bitirip geleceksiniz. E, bunu da belirtmek istiyorum. Güzel bir belirleme, güzel bir yol alacaksın. Bu deniz aşırı yolculuktan üç gün üç haftaya kadar bu işi çözüyorsun diyor bana Yıldızname. Burada e, farklı kapılar var. Aslında rızık kapıları, şans kapıları, bereket kapıları e, yavaş yavaş açılmaya başlamış. Bir konuyla bağlantılı risk alacaksın, başarılı sonuçlanacak diyor bize Yıldızname. E, bu başarıyla beraber e, güzel bir süreç başlayacak. Burada bir risk alacaksın. Bu risk başarı getirecek sana. Başarılı bir sonuçlanma diyor. E, genelde böyle negatif enerji gibi, nazar alametleri gibi hissettiğimde değerli izleyenlerim böyle bir kal geliyor ama aranızda duru görü hisleri olanlar, fallara çok hakim olanlar var. Benim ne demek istediğimi çok an, iyi anlıyor. Şu an böyle bir ağzıma sanki böyle bir ağırlık sirayet etti ki ne kadar çok konuşuyorum. E, çünkü böyle uyuşmalar var, baş ağrılarınız var, bedensel yorgunluklarınız, ruhsal sıkıntılarınız var. Yani şöyle düşünün, bir doktora gidiyorsunuz, bir ilaçla bir tedavi sonuç vermiyor. E, sizler de bir kere okuduğum, bir kere işlem yaptığım gibi durumlarda vesveseye kapılmayın lütfen. Çünkü burada çok uzun bir zamana dayalı ve sizlere de etki etmiş bir enerji önünüzü kesiyor, nasibinizi kesiyor. Birlikteliğinizi, ilişkilerinizi, ikili ilişkilerinizi etkiliyor. Umarım buraya kadar beni net anlamışsınızdır. Şimdi ilerlemek istediğiniz, başarı elde etmek istediğiniz durumlar var. Evet, bu risk alınıyor ve burada bir başarı elde edilecek diyor. Ve çocuklarla alakalı bir probleminiz mi oldu? Böyle bir dengesizlik, çocuğunuzun da burada psikolojik, ruhsal olarak iyi olmadığını ve başarısını, çalışma hayatını, eğitim hayatını da etkilemiş olduğunu gösteriyor. Ee, böyle bir E, diyebilirsiniz çocuğum yok, kardeşin olabilir, kardeşindir, ablanın kardeşidir. Daha artık nasıl detay vereyim gibi e, anlatabiliyor muyum? Böyle bir enerji düşüklüğü yaşanıyor. Bununla ilgili yine isminizi bırakın, gıyabında okuyalım. Burada bir tedavi içerisinde olan izleyenimle ayrıca bir enerjim tuttu. Aslında bu tedaviye çok inanarak, çok da isteyerek devam ettiriyorsun. Bu bir çocuk tedavisi, farklı bir tedavi de, fizik tedavi de olabilir. Burada diyor ki on iki, on bir e, rakamına bir bakın. Belki on birinci aya kadar güzel bir sonuç alınacak diyor. Rabbim böyle tez vakitte bu sonuçları versin inşallah. Tez vakitte boş kalan kucakları da doldursun. Güzel bir haber alacaksınız diyor. H harfi, R, Z, N, A e, ve burada çok net yansıyan Y, H, İ'ler çok net yansıyor değerli izleyenlerim. Yıldızınızı burada düşük olduğunu hissediyorum. Bu da tamamen nazarı çok çabuk üzerinize çektiğini ve olacak işlerinizde aksilikler yaşanmış olduğunu gösteriyor. Lütfen bu dönem gizemli olun ve güzel şeyleri anlatmayın. Hasetçiniz etrafınızda çok yakın bir şekilde var. Haset ve fesat, kibir, önyargılı, narsist, egoist, önyargılı, böyle kibirli insanlardan Rabbim beni bile korusun. E, tanımadan gıyabınızda konuşan bile bu tarz kişiler enerjinizi düşürüyor. Hepinizi koruyup kollasın. Hepinize e, Rabbimi böyle emanet ediyorum. Siz değerli izleyenlerim, beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar eşlik eden hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. E, susamla alakalı bir videomuz bugün olmayacak arkadaşlar. Zaten gün içinde bir tane atmıştım. E, yani bunu da yükleme etme e, geç vakitleri bulacak. O yüzden Susam kanalımıza, yani Aden kanalımıza yeni bir video yok. Gün içinde attığım video var sadece. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.